Cenab-ı Allah bazı detaylarını veriyor ama ahireti tamamen sürpriz olarak Müslümanlara sunmak şeklinde Allah hazırlanmış. Diyor ki yanlarında sürücüleri vardır. İşte bir vasıta da olduğu belli. Yani küçük bir vasıta da olabilir, geniş güzel bir vasıta da olabilir. Bir vasıta var.
İnşallah.
İki taraflarında mihmandarları var müminlerin. Ve ışık var. Önlerinde ve yanlarında diyor. Allah alem bir vasıta bu.
Maşallah.
Çünkü kendinden giden bir vasıtadan bahsediyor Kur'an.
Evet, evet.
Kendinden giden bir vasıta var. İçinde mihmandarlar var ve karanlık bir ortamda farları var. Aydınlatıyor, yol alıyor. Onlarla gelirler diyor Allah. Zaten Müslüman o durumda mutlaka cennete gidiyor.
İnşallah.
Zaten kuvvetle ümit ederler diyor Allah ayette.
Maşallah hocam.
Yani şimdi biz mesela bu vasıtalar şunlar bunlar mesela zannediyoruz cennette aynı bu vasıtalara benzer daha gelişmişlerinden de karşılaşabiliriz.
İnşallah hocam.
Yani ultra modern şehirlerle de karşılaşabiliriz.
İnşallah.
Çünkü bunu göstertiyor Allah. Meyveleri göstertiyor, benzerlerini gördük diyorlar.
Evet hocam inşallah.
Evlerin de benzerlerini görmüş olacağız. Ama kalitesi kıyas götürecek gibi değil.
İnşallah hocam.
Fakat çok mükemmel bir imtihan var. Ya muazzam bir imtihan ortamı var. Şahane.
İnşallah hocam. Peygamberimiz cennetteki zenginlik ve bolluğu bir hadisinde şöyle buyuruyor inşallah. Gümüş tuğladan ve altın tuğladan, harcı da kokulu misk, cennetin çakılları inci ve yakuttan, toprağı da zaferandandır. Maşallah.
Ya şimdi mesela evlere gidiyoruz, bakıyoruz tuğlalar falan bize bir kaba geliyor.
Evet hocam.
Beton kaba geliyor. Ya diyoruz bu iyi bir malzeme olsa çok şahane olur diyoruz.
İnşallah.
Saraya gidiyoruz, tahtalarına bakıyoruz, ya diyoruz bu kaba bu malzeme. Yani beğenmiyoruz. İşte cenneti bilmemizden kaynaklanıyor içgüdü olarak.
Maşallah.
Mesela hep daha iyi meyve, daha iyi koku. Mesela hanımlar parfüm alırlar, hiçbirini beğenmezler. Mesela onu koklar, olmaz der, onu koklar, onu olmaz der, bir türlü beğenemez.
İnşallah. Evet hocam.
Beğendiğinde eh diye beğenir.
İnşallah.
Cennette bütün kokular mükemmel.
Subhanallah. Maşallah.
Cennetle ilgili bir başka hadiste de hocam, ehli cennetin en aşağı dereceli olanının cennetteki mülkünü temaşası, seyretmesi, gezmesi 2000 sene sürer ve bu mülkün en uzak kısmını en yakını gibi görür olarak bildiriliyor.
Maşallah.
Maşallah.